Genç Yetenek projemiz Gençlik Spor Bakanlığı ve Esenler Belediye'mizin ortaklaşa yürütmüş olduğu ücretsiz bir projedir. Esenler'de ikamet eden, yaşı 18-25 yaş aralığında olan tüm öğrencilerimiz eğitim ve spor yüksek okullarına, ayrıca Milli Savunma Üniversitesi, Polis Meslek Yüksek Okulu ve bekçilik sınavlarına biz burada öğrencilerimizi ücretsiz bir şekilde fiziki yetenek sınavlarına hazırlıyoruz. Şu an kursumuzda 80'i kız, 120 erkek öğrencimiz var. Toplam 200 öğrencimiz var kursumuzda ve öğrenci seçmelerimiz devam ediyor.
Amasya Üniversitesi'nde okumak istiyorum. Artık kadroyu alınca burada bir yerde öğretmenliği yapmayı düşünüyorum.
Hedefim BESYO'ya gitmek, beden eğitimi öğretmeni olmak. İnşallah onun için buradayız zaten. Güzel bir yeri kazanmak istiyoruz. Kaliteli bir eğitimin olduğu bir yerde.
Zaten biliyorsunuz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, hemen devam.